143 üzeri x artı 121 üzeri x eşittir 169 üzeri x ise x eşittir nedir diye bize sorulmuş. 1,182'nin logaritması buymuş. 1,618'in logaritması buymuş. Kök 5'i de şu şekilde almamız gerekiyormuş. Şimdi sağ taraftaki 169 üzeri x ifadesini olduğu yerde bıraktık. Sol taraftaki iki ifadeyi eşitliğin sağ tarafına geçirdik ve işaretlerini de ters çevirdik. Burada artı olduğu için eksi, burada artı olduğu için eksi oldu. Eşitliğin öbür tarafında bir şey kalmadığı için eşittir 0 demiş olduk. Eşitliğin hem sağındaki hem de solundaki ifadelerin hepsini aynı ifadeye böldüğümüz zaman eşitlik bozulmamış olur. Dolayısıyla 121 üzeri x'e her tarafı bölmüş olduk. Burada üsler aynı olduğu için ne yaptık? Üssümüz olan x'i yukarıya yazmış olduk ve parantezimizin içerisinde 169 bölü 121 oldu. Burada da üsler aynı olduğu için 143 bölü 121 üzeri x yaptık. 121 üzeri x'ler sadeleştiği için burası 1 oldu. 0 bölü ifadeden de eşitliğin sağ tarafı 0 olmuş oldu. 169 13'ün karesine eşittir. 121 de 11'in karesine eşittir. Buradaki 143 13 çarpı 11'dir. 121 de 11 çarpı 11'dir. Şimdi nasıl ki buradaki işlemleri şu şekilde yapmıştık. Burada da 13'ün karesi bölü 11'in karesi olan ifadede 13 bölü 11'in karesi şeklinde yazmış olduk. Buradaki 11'ler sadeleştiği için şurada 13 bölü 11 kalmış oldu. Şimdi bir üst kuralımız var hatırlamamız gereken. X'in üzeri a'nın üzeri b şeklinde bir ifade varsa bunu x'in üzeri b üzeri a şeklinde yazabiliriz. Yani üssün üssü şeklinde bir ifade varsa buradaki üsler yer değiştirebilir. O halde buradaki 13 bölü 11'in üzeri bunun karesinin x'inci kuvveti yerine x'inci kuvvetinin karesini almış olabiliriz. O halde biz buradaki 13 bölü 11 üzeri x'e u diyecek olursak, yani şurası u olursa burası oldu u kare. Onu buraya yazdık. Eksi işaretimizi getirdik. Şurası u oldu. Eksi 1 eşittir 0 demiş olduk. Burada ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem oldu. Bunu çözebilmek için deltamızı hesaplayalım. B kare eksi 4ac'den. Buradaki b, şuradaki u'nun katsayısı olan eksi 1'dir. Eksi 1'in karesini aldık. Eksi 4 çarpı dedik. Buradaki a da u karenin katsayısıdır. O da burada yazmadığına göre 1'dir. C de buradaki sabit sayıdır. Eksi 1. Eksi 1'in karesi artı 1. Şuradaki eksiyle buradaki eksi birbirini götürdü. Artı oldu. 4 kere 1'den 4 topladığımız zaman deltayı 5 olarak bulmuş olduk. Şimdi u'ları bulalım. U1 eşittir eksi b Artı kök delta bölü 2a'dır. Buradaki b, şuradaki u'nun katsayısı olmuş olduğu için eksi 1'imizi yazdık. Deltamızı da zaten 5 bulmuştuk. Buraya yazdık. A da u karenin katsayısıydı. Bu şekilde olmuş oldu. İki tane eksiden dolayı burası artı oldu. 1 artı kök 5, 2 ile de çarptığımız zaman demek ki U1'imiz 1 artı kök 5 bölü 2'ymiş. U2 de nasıl oldu? Gördüğünüz gibi yukarıdaki ifadenin aynısı sayılır. Tek fark şuradaki artı burada eksi oldu. Buradaki artı burada eksi oldu ve nihayetinde U1'i 1 artı kök 5 bölü 2 bulmuştuk. U2'yi de 1 eksi kök 5 bölü 2 olarak bulmuş olduk. O halde bulmuş olduğumuz bu ifadeleri şuradakini eşitleyeceğiz ki zaten ona eşit almıştık. Buna bağlı olarak x'leri bulmaya çalışacağız. Şimdi buradaki bizim U1'imiz şuradaki bulduğumuz 1 artı kök 5 bölü 2 olduğuna göre ve biz şuradaki ifadeye u dediğimize göre 13 bölü 11 üzeri x eşittir 1 artı kök 5 bölü 2 olmuş oldu. Şimdi her iki tarafın biz logaritmasını alabiliriz. Burada 13 bölü 11 üzeri x olduğu için logaritmamızın tabanı 13 bölü 11 olacak. Her iki tarafın da 13 bölü 11 tabanına göre logaritmasını almış olduk. Burada bir logaritma kuralı hatırlayalım. Logaritma x üzeri y ise buradaki y başa çarpım durumunda gelir ve y çarpı logaritma x olmuş olur. Şimdi buradaki x'i de ne yaptık? Başa çarpım durumunda getirdik. Logaritmamızın tabanı 13 bölü 11. Burada da 13 bölü 11 çarpım durumunda. Eşitliğimizin sağ tarafı da aynen duruyor. Burada bir tane daha logaritma kuralını hatırlayalım. Logaritma a tabanına göre a 1'dir. Yani taban ile buradaki sayı birbirine eşitse bu 1 demektir. Burada da onu görüyoruz. Buradaki logaritmamızın tabanı 13 bölü 11. Buradaki ifade de 13 bölü 11. O halde şurası 1'e eşittir. X çarpı 1'den eşitliğin sol tarafı sadece x olmuş oldu. Şimdi eşitliğin sağ tarafı aynen duruyor. Bir tane daha logaritma kuralımız var. Onu hatırlayalım. O da nedir? Logaritma x tabanına göre y şeklinde bir ifademiz varsa bunu logaritma y bölü logaritma x şeklinde yazabiliyorduk. Yapalım hemen burada. X eşittir. Burada ne yaptık? Burada tabanımız 13 bölü 11'di. Bakın ondan kurtulduk ve tabanımız artık 10 olmuş oldu. Ne oldu? Şuradaki ifadenin logaritması bölü şuradaki tabanın logaritması haline gelmiş oldu. Bize kök 5 2,236 olarak verilmişti. Onu yerine yazdık. 13'ü de 11'e böldüğümüz zaman 1,182 sonucunu bulmuş olduk. 1 ile 2,236'yı topladığımızda 3,236 etti. Bunu da bölmüş olduğumuz zaman 1,618. 1,618'in logaritması bize 0,209 olarak verilmişti. 1,182'nin logaritması da şurada 0,0726. Onu da yerine yazdık. Ve ikisini oranladığımız zaman x'i 2,87 olarak bulmuş olduk. Burada 87 devrediyor. Üzerindeki çizgiden onu anlamış olduk. Şimdi Şuradaki bulmuş olduğumuz U2'ye bakalım. U2 eşittir 1 eksi kök 5 bölü 2 idi. Biz U'yu da şuna eşitlemiştik. Dolayısıyla 13 bölü 11 üzeri x buna eşittir. Dolayısıyla kök 5'imiz de 2,236 idi. Onu yerine koyduk. Birden çıkardığımız zaman eksi 1,236 bölü 2 çıktı. Böldüğümüz zaman eksi 0,618 çıktı. Bu da gördüğümüz gibi sıfırdan küçük, yani negatif bir sayıdır. Biz şimdi şuradaki ifademize bakalım. Buradaki ifade birden büyük bir sayıdır. X yerine pozitif bir değer koyarsak, birden büyük bir değer koyarsak bu artmaya devam eder. X yerine 1 koyarsak 13 bölü 11 çıkar. X yerine 0 koyarsak bu 1'e eşit olur. X'in yerine negatif koyacak olursak da bu sayı hiçbir zaman negatif olmaz. Sadece küçüle küçüle sıfıra yaklaşmış olur. Yani sözün özü, buradaki ifade hiçbir zaman negatif olamayacağı için eksi 0,18'i elde edemeyiz. Dolayısıyla bu U2 için herhangi bir x bulamadık. Bulduğumuz tek x bu olduğu için cevabımız da bu olmuş olur.